Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan. Selavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu arzake tevaa ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna ve ahdina. Ehl-i Beyt aleyhisselam, Hazreti Peygamber Efendimiz ve onun temiz ve pak Ehl-i Beyti Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Allah'ın diğer yarattığı mahlukatın arasında seçkin kılınmıştır. Ayrı bir yere sahiptir. Peygamber Efendimiz'den gelen bilgilerde şöyle bir bilgi vardır ki Hazreti Fatıma'nın bir ismi Zehra'dır. Zehra'nın manası nur saçan anlamına geliyor. Allah nurlar aleminde, yani bu dünyadan önceki alemde Hazreti Zehra'nın nurunu yarattığında melekler o nuru görmüş ve Hazreti Zehra'nın nuruna secde etmiştir. Burada secdeden maksat tıpkı Allah'a secde edermiş gibi bir secde değildir. Onun büyüklüğünü kabullenmek anlamındadır. Kendilerinden üstün olduğunu bilmek anlamındadır. İnsanlar bu olayları yanlış anlamasınlar diye Kur'an'da Allah Hazreti Adem'e secde edin demiştir meleklere. Bu Allah tarafından gelen bir emirdir, değil mi? Yani Hazreti Adem'e diyor ki Allah secde meleklere diyor ki Hazreti Adem'e secde edin. Demek ki secdenin iki tane manası var. Biri Allah yerine koyup secde etmek, bir de ona saygı duymak anlamında herhangi bir şeye saygı duymak, onun büyüklüğünü, muhteremliğini kabul etmek anlamında secdedir.
İnsanın kendisinden üstün olduğunu bildirmesi anlamında secdedir. Allah eğer meleklere Adem'e secde edin diyorsa, yani benim yanı sıram bir Allah yine vardır, bu da Adem'dir, buna secde edin anlamında değildir. Manası şudur ki, yani bu Adem sizden üstündür. Bunun üstünlüğünü kabul edin. Melekler de Hazreti Adem'in üstünlüğünü gördü ve kabul ettiler, secde ettiler. Allah iyi ki de bu konuyu anlatmıştır. Çünkü hadislerde meleklerin, ehli beytin nurlarına secde ettiği bilgisi geçiyor. Şimdi bu bilgiyi bir insan duyduğunda ya diyecektir saçmadır, ya diyecektir uydurmadır. Ama Kur'an Hazreti Adem olayını bize bildirerek bu olayın olabileceğini gösteriyor. Hazreti Adem mi üstündür, peygamber ve ehli beyti mi? Elbette ki peygamber ve ehli beyti. Niye? Çünkü Hazreti Adem cennetten çıkarıldığında kimin vasıtasıyla tövbesi kabul oldu? Peygamber ve ehli beytin isimlerinin vasıtasıyla. Hazreti Adem o isimleri Cebrail'den öğrendi, o isimleri söyledi ve tövbesi kabul oldu. Kur'an'da da geçer zaten ki Hazreti Adem isimleri söyleyerek tövbesini etti ve tövbesi kabul oldu. Hazreti Zehra'nın, yani Hazreti Fatıma-i Zehra'nın nurunu gören melekler <clears throat> onun ne kadar üstün olduğunu kabullenip hepsi secdeye gittiler ona hürmeten. Bir hadis var, Peygamber Efendimiz'den bir bilgi var. Bilgi şudur ki eğer Ali olmasaydı Fatıma-i Zehra'ya eş bulunmazdı. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın da bir bilgisi var, hadisi var. O da böyle diyor ki Hazreti Adem'den Hazreti kıyamet gününe kadar Hazreti Zehra'ya eğer Ali olmasaydı eş bulunmazdı. Bu hadis o diğer hadisi biraz açmıştır.
Hazreti Adem'den kıyamet gününe kadar diyor. Hazreti Adem'den bahsediyor ve Hazreti Adem'den sonra peygamberler vardır. Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Hazreti Salih, Hazreti Süleyman, Davud, Zekeriya, Yahya, İsa, Musa aleyhimusselamlar. 124 bin peygamber. Ve bu bilgi bize şunu anlatıyor. Bu peygamberlerin hiçbiri Hazreti Fatıma'ya denk değildir. Bu bilgi tuhaf bir bilgi değildir. Eğer Hazreti Adem tövbe ederken Hazreti Fatıma'nın ismini söylüyor, tövbe ediyorsa demek ki onun üstünlüğünü, Allah katındaki değerini kabul ediyor. Bizler Allah'tan bir şey istediğimiz zaman kendimizden daha değerli bir şeyi vasıta kılarak bir şey istemiyor muyuz? Örneğin diyoruz ki ilahi peygamberinin hatırına bu işimizi hallet, bu derdimize derman ver. Peygamberinin hatırına. Yani peygamberi kendimizden daha büyük, daha üstün görüyoruz ki biz Allah ile kendi aramıza onu koyuyoruz. Allah bunu böyle istemiştir. Allah kendisiyle kulu arasına kendisinin değer verdiği şeyleri koymasını istiyor. Bunu da Kur'an'da Hazreti Adem'e öğretmiştir. O zaman birileri hani diyor ya Allah'la kul arasına bir şey koymayın. Bu bilgisizliğinden diyor bunu. Biz görüyoruz ki Allah Hazreti Adem'e öğretiyor ki tövbe mi edeceksin? Direktmen etme. Ve esmaihim, onların ismini söyleyerek tövbe et. O zaman bir aracı istiyor Allah. Ve aracı da o aracı kılan kişiden üstün olmalıdır ki aracı olsun. O zaman Hazreti Fatıma Ehl-i Beyt demek ki Hazreti İbrahim'den üstündür. Hazreti Nuh'tan üstündür. Bir tek Hazreti Resul-i Ekrem'den üstün değillerdir. Çünkü Peygamber diyor eğer Ali olmasaydı Fatıma'ya eş bulunmazdı. İmam Cafer Sadık da diyor ki sadece kendi zamanında değil, Hazreti Adem'den kıyamet gününe kadar bütün insanların içinde Hazreti Fatıma'ya Ali'den başka denk insan yoktu. Denk insan ne demektir? Yani eşit.
Demek ki Hazreti Nuh Hazreti Fatıma'ya denk değildir. Hazreti İbrahim Hazreti Fatıma'ya denk değildir. Hazreti İsa denk değildir. Bu İmam-ı Cafer Sadık'tan gelen, peygamberden gelen bilgiler çok açık bir şekilde şunu ortaya koyuyor ki Hazreti Fatıma üstündür. Odur ki melekler bu üstünlüğü görüyor, bu mükemmelliği görüyor ve secde ediyor. Hazreti Fatıma'nın bir özelliğini söyleyeyim. Bu özellik bakın Hazreti Fatıma'yı diğer büyük kişilerden nasıl farklı kılıyor. Ölüm insanın hoşuna giden bir durum değildir. İnsan istemiyor ölmeyi. O bir dünyaya inansa da bu dünyada biraz olmak istiyor. Yani insan tedirgin oluyor ölümden. Bunu hiç kimse reddedemez, inkar edemez. Hazreti Adem Cebrail'den Hazreti Davud'un hikayesini dinledi. Peygamberler Cebrail'den gelecek zamanları öğreniyorlardı. Bir gün Hazreti Adem ile Cebrail oturmuş sohbet ediyorlardı. Hazreti Adem'e Cebrail bilgiler verirken ez cümle bilgilerden biri Hazreti Davud'un hayat hikayesiydi. Hazreti Davud'a Hazreti Adem ömrünün bir kısmını verdi, üçte birini. 300 yıl verdi. Dedi bu benim ömrümden 300 yılı Davud'a verdim ben. Hazreti Adem ortalama 900 yıl yaşamıştır. Ölüm zamanı geldiğinde Azrail geldi Hazreti Adem'in canını almaya. Hazreti Adem dedi ben daha yaşayacaktım 900 yıl falan. Dedi 300 yıl ömrünü vermişsin sen Davud'a. Dedi ben hatırlamıyorum dedi. Ne zaman verdim? Allah dedi ki 300 yıl daha verin Adem'e yaşasın. Ölümden hoşlanmıyor. Hazreti Nuh aleyhisselam 2500 yıl yaşamıştır. Azrail gelip canını aldığında hoşuna gitmedi.
Hazreti Musa'nın canına Azrail gelip alacağında Hazreti Musa hey Cebrail Azrail'i konuşturuyor, vakti uzatıyor. Bu ölüm nasıldır, nasıl alacaksın, zamanı uzatıyor. Hoşlanmıyor. Ölüm hoş değildir. Peygamberler bile bu ölümden hoşlanmıyor. Hazreti Fatıma'ya bakın. Peygamber vefat etmek üzeredir babası. Hazreti Fatıma ağlıyor. Babası diyor ki kızım niye ağlıyorsun? Diyor baba bu dünyada bir dalım sendin. Senden ayrılık bana zor geliyor. Peygamber buyurdu ki Fatıma çok ağlama. Seninle benim aramda çok uzun bir süre olmayacak. Kısa bir süre sonra sen de geleceksin yanıma. Ümmetimin içinde bana en çabuk gelecek kişi sensin. En tez kavuşacak kişi sensin. Hazreti Fatıma kısa zamanda öleceğinin haberini alınca Hazreti Fatıma'nın yüzü gülüyor. Dikkat edin. O Hazreti Adem, o Hazreti İbrahim, o Hazreti Nuh, Hazreti Musa ölümden hoşları gelmiyor. Hoşlanmıyorlar. Doğaldır da. Ama Hazreti Fatıma'ya bakın. Ölüm haberini alıyor ve gülüyor, gülümsüyor. Buna Fatıma denilir. Odur ki Hazreti Fatıma ya bunlar denk değildir. Eğer Ali olmasaydı Fatıma'ya denk biri bulunmazdı. Peygamberin bu sözü bize çok şey anlatıyor. Yani zamanında hiç kimse ondan üstün değildir. Ve kendi zamanının dışında da böyledir bu iş. Hazreti Fatıma ağladığında tüm mahlukatlar ağlıyordu. Hadistir, peygamberden sözdür. Bilgidir peygamberden. Hazreti Fatıma ağladığında bütün mahlukatlar ağlıyordu. Ki bunun zaten nişanesini biz tarihte görüyoruz. Peygamberden sonra Hazreti Fatıma kendisine yapılan zulümlere, babası peygamberin vefatına ağladığında Komşular gelip Hazreti Ali'ye demişlerdi Fatıma ya gece ağlasın ya gündüz. Niye? Çünkü diyor Fatıma ağladığında koyunlar, kuzular meleşiyor. Çocuklarımız ağlıyor. Yani Allah'la irtibatı kesilmeyen bütün mahlukat ki sadece insanoğludur ki Allah'tan irtibatını kesiyor. İnsanoğludur ki sadece gaddar oluyor. Bütün mahlukat ağlıyor. Bazılarının sesini insan duyuyor, bazılarınkini duymuyor. Peygamber de buyuruyor ki mahlukat ağlar Hazreti Zehra ağladığında. Bizim aklımız birçok şeye ermiyor. Biz bu kağıttan ses gelebileceğini hiç bilmeyiz. Bu kağıdın Allah'ı tesbih ettiğini biliyor musunuz? Yani bu kağıdın Allah'a şükrettiğini bilir misiniz? Evet, bizce deriz ki bu kağıt cansız bir varlıktır. Bu Allah'ı tesbih etmez. Ama Kur'an diyor ki yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yeryüzünde olan şeylerden biri de bu kağıttır. O zaman bu kağıt Allah'ı zikrediyor. Allah'a tesbih ediyor. İnsan oğludur ki sadece Allah'a isyan eder. Allah'ı unutur. Ama insan oğlunun bedeni biz duymasak da elimiz, saçımız, kulağımız, gözümüz Allah'ı tesbih ediyor. Ama biz değil, kulağımız. Biz eğer bilinçli tesbih edersek Allah'ı, yani anarsak Allah'ı tesbih etmiş oluruz. Bunu insanoğlu anlayamaz ki. Eğer Allah demeseydi ki yeryüzündeki bu kağıt Allah'ı anıyor, biz derdik ki ya bu saçmalıktan başka bir şey değildir. Hadi buyurun Kur'an'ın dediğini reddedin. Allah bir bilgi veriyor bize. Gökyüzünde ve yeryüzünde ne varsa Allah'a tesbih ediyor, anıyor. O zaman alemdeki her şeyin idrakı vardır. Her şey. Yani her şey anlıyor bir şeyleri. Ama tepki vermez. Ama onların sesini bu kulak duymaz. Hangi kulak duyar? Ruhun kulağı duyar.
Gönül ehlinin kulağı duyar. Allah'la irtibatlı olan kişi duyar. Hazreti Fatıma'yı bütün mahlukat tanıyordu. Bütün mahlukat. Dolayısıyla Hazreti Fatıma'nın üzüntüsü bütün mahlukatı üzüyordu. Ama Hazreti Fatıma'yı üzenler vardı. Odur ki Peygamber buyuruyor, Fatıma üzüldüğünde ben üzülürüm. Fatıma sevindiğinde ben sevinirim. Hazreti Fatıma'nın makamı mevkisi bir farklıdır. Odur ki Hazreti Fatıma'nın hayat hikayesini bilip onun davrandığı gibi davranmaya çalışmalıyız ki Allah katında da değerli olabilelim. Çünkü değerli bir insanın yaptıklarını takip edebilmek insanı değerli kılar. Değersiz insanı takip edersen değersiz olursun. Değerli insanı da takip edersen değerli olursun. Hazreti Fatıma değerlidir. Allah katında değeri vardır. Çünkü düzgün insandır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.